Evet arkadaşlar, yeni bir iki günlük vloguma hoş geldiniz. Bugün yani geç çalışmaya başlayacağım derslerimi. İngilizce ile hiç bugün hiç aram olmayacak çünkü kaç gün zaten 2-3 gün sazlıkladım. Yani ben bugün hani komşulara gittim filan filan işte o yüzden hiç derslerimi yapamadım. Şimdi birazdan zaten duşa gireceğim. Masamı temizlemem lazım. Masamda gerçekten o kadar çok kırıntı var ki, pislik var ki yemekten, ekmekten filan onları temizlemem lazım. Ve evet. Hani eski videomda zaten söylemiştim galiba. Hani videolarımı da düzenlemem gerekiyor bugün. 2-3 gün, 2 tane ya da 3 tane video bugün daha gelecek. Hani artık hani bitireyim şu Eylül ayının videolarını. Şimdi işte onun için bir onun da videolarını düzenleyeceğim. Sonra duşa gireceğim. Duş almam gerekiyor. Saçımı dün yıkadım ama yine de yıkayayım. Yani vücudumu yıkamam gerekiyor falan. İşte yıkamam gerekiyor kısacası. Ondan sonra zaten matematik dosyamda yani bir matematik dosyamda hani bir kere almıştım, videomda gösterebilirim onu, video aşağı kısmına açıklama kısmına bırakabilirim. Yani zamanım olursa, olmazsa bilin ki okuldan dolayı açıklama kısmını yazamamışım, videoyu koyamamışım. Sosyal medya hesaplarımı tekrar koyabildiğime şükredebilirseniz sevinirim. Hani böyle lütfen onlarla yetinebilirseniz. Çünkü gerçekten zamanım yok. İşte ondan sonra zaten matematik için aldığım o dosyaları, her dosya için aldığım o ince dosyaları, uykum gelmiş. Dün geç yattım, çok yedim yine yattım ya. İşte o dosyalarda benim tüm sınavlarım için önemli olan her şey, onu böyle normal bir dosyaya, bir dakika. Normal bir dosyaya koyuyorsunuz. Göstermeyeceğim, vazgeçtim ya. Normal bir dosya işte hani böyle biliyorsun hani böyle açılıyor falan. Normal bir dosyaya klasör koyuyorsunuz. Ondan sonra onu da sonra böyle kağıtları içine koyuyorsun. Sonra onu çıkarıyorsun. Sonra bu dosya tamam oluyor. Böyle delikli var. Bunun şu dosyada şurada şu taraflarında delikleri oluyor, o kadar. İşte evet dediğim gibi işte önce biraz birkaç matematik soruları falan çözeceğim. Matematik sınavıma çalışmak, hazırlanmak için. Çoğunu çözdüm. 2-3 gün ara verdim falan. Çünkü yani çok matematikle dolmuştu kafam. Dün falan biraz yaptım. Yine başlamam gerekiyor. İşte evet önce duşa gireceğim. Ondan sonra matematik çalışacağım. Ondan sonra birazcık muhasebe falan çalışırım herhalde. Ondan sonra belki bilmiyorum yani. Sonradan ders programındaki şeyleri yaparım büyük ihtimal. Onlar da benim için çok önemli. Çünkü yani ben bu tatil için birkaç şey planlamıştım, onları yapacağım. Yok ne bileyim biyoloji sayfasında bir şeyler görmüştüm, planlamıştım. Onu çok yapmak istiyordum. Dün yaptım bir tane öğe. Öğemi de bulabilir miyim şimdi? Evet bulurum. Burada bir yerde olması gerekiyor. Hiç kullanmadığım için hemen kaydetmişim. O yüzden bulamıyorum şu an. Ya da hiç kaydetmemiş de olabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar şu anda. İşte onu sonra devam yazacağım. Ve evet sonra zaten görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi o öğeyi bulmam gerekiyor arkadaşlar. Sonra ders programını da göstereceğim size sonra zaten. Görüşürüz şimdi birazdan arkadaşlar, görüşürüz. Evet arkadaşlar bu bilgisayarda bir öğe lazım bana işte şimdi o kedi dosyasını hazırlamam için. Yani burada bir dokumente şey demek, öğeler demek, biyoloji.
Yani burada tüm biyoloji için yapmak istediğim, öğrenmek istediğim şeyler var hazır. Bu daha çok büyüyecek bu klasör. Çünkü biyoloji gerçekten benim en sevdiğim bir alan. Yani fen bilimleri seviyorum yani dersi, muhasebe falan. Muhasebe mesela bu muydu? Buydu galiba. Buydu. Burada ikisi de beraber yok burada tam. UNCO yani Unternehmensrechnung Controlling yani şirket hesaplamaları ve şey yönetim falan controlling yani şey. Evet. <laughs> İşte burada mesela böyle bir şey yapmıştım bir kere öyle. Evet, Türkçesini göstereyim dedim. Ve evet şimdi işte ben o öğeyi arayacağım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, biyolojiyi biraz bitirdim. Yani canım sıkıldığı için yazmıştım zaten ileride böyle bir dosyam olsun her şey biriksin diye. Şimdi yapılacaklar listemi yapıyorum. Bir tane görevi yaptım. Sonra şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü matematik yapıyorum. Yani bir saat daha kalan filan yani onları bitireceğim. Şimdi bunlardan bir tane bir örnek yaptım. Şurada arkadaşlar. O şimdi bitti ve buna şimdi artık ileride bakabilirim. Yani yine yaptım yani çözdüm. Kendi başıma çözmeye çalıştım. Ondan sonra arkadaşlar bir dakika pardon. Matematik şeyinin bu sayfasını yapıyorum şu an şimdilik. Şimdi bunu yapıyorum. Okulda bunu yapmıştık. Bunu tekrarlıyorum. Bu 10. okul ders notu. Şimdi bunu kendi kendime yine yazıyorum ki ikisi hep aynı. Öğretmen dedi ki hep tekrarlayın. Hep bunları duy yine en programda yine bu ya okul dersinde derste çözüm problemleri yine evde götürüp çözün. Ondan sonra sınav için çalışmış olursunuz. Ben de öyle yapacağım. Şimdi Mengenlehre demek. Türkçesi neymiş hemen bakıyorum arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi küme teorisini çözüyorum. Küme teorisiymiş konunun adı matematikte. İşte şimdi küme teorisi bizim için yeni bir konu olduğu için şimdi birazcık daha üstüne ağırlık vermem gereken bir matematik konusu bu. Ondan sonra zaten yine şeyler geliyor yani onları unuttum şimdi tekrar. Onun adını unuttum şu an. Yine aratayım bir. Yani sonra hani böyle 10 güçler, sonra güçler öğreniyorum sürekli daha. <laughs> Bir dakika hemen aratıyorum. Güçler matematik yazıyorum. Bir bakayım. Evet arkadaşlar ondan sonra zaten tam sayıların kuvveti yani kuvvetmiş matematiğin konusu kusura bakmayın. Sonra da onları çalışacağız. Çünkü onun için de bir tane bir test yapılacak. Onun okul ders notu da burada mesela şöyle bir şey. Görmüş olduğunuz üzere böyle şunları hep çalışmam gerekiyor. Sonrasında gerçekten çok matematik konusu çalışmam gerekecek. İşte burada da çalışmıştık zaten okulda. İyi ki bu ders notlarımı almışım beraber. Yani bir hafta boyunca gerçekten sıkı matematik çalıştım geçen hafta zaten. Şimdi işte bunları tekrar bunu yazmıştım zaten. Onun birincisini yazmıştım. Ama onuncusunu daha yazmamıştım. Onuncusunu yazmam gerekiyor. Bunun arkası niye boş bunu anlamadım. Kağıt israfı resmen. <laughs> Anlamadım herhalde. Bunu da kağıt arkası boş neyse.
Bunun da boş. Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Ha, bitmiş herhalde. Dur, keşke arkasına yazsaydım 10.sunu devam. Neyse olsun arkadaşlar. İşte şimdi ben bunu yazacağım. Sonra tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık matematikte çalıştım. Hani gördüğünüz demin zaten. Sonrasında devam çalıştım 20 19.50'ye kadar. Yani çok iyi geçti. Anladığımı da düşünüyorum. Yani konunun başlangıcı zaten bu hani küme teorisini zaten devam çalışacağım sonra yarın. Çünkü bugünlük matematik biraz bitti. Birkaç tane ödev daha vardan biraz müzik dinleyeceğim. Sonra biraz şimdi birazcık yatakta vakit geçireceğim. Biraz ne bileyim uzanayım, müzik dinlerim falan dedim. Biraz uzanırım, dinlenirim. Sonra duşa gireceğim. Ondan sonra devam çünkü işletme lazım. İşletme için iki ders notu bugün yazmak istiyordum. Zaten King Study yani okul içerikli Instagram sayfamda görebilirsin zaten. King Study alt çizgi 62 diye yazılı galiba. Öyle hatırlıyorum. Yani King Study aratırsanız resmim zaten gelir. Facebook'taki bir resimle aynı. Facebook özel artık kendi hesabımı bilmiyorsunuz ama hani Facebook sayfamda da böyle birkaç paylaşımlar görebilirsiniz ileride. Çünkü orada da birazcık daha aktif olmaya çalışacağım. TikTok'ta da zaten daha çok şey reel çekeceğim ve Instagram'da bu hafta 5, 6, 7 ya da 20 tane reel falan çekmek istiyorum. Hani Instagram'da da aktif olmak için hani her bir günde 20 tane değil de çekmek istiyorum dedim. Dersle ilgili filan, dersi nasıl yapıyorum filan diye güzel güzel reeller. Evet, şimdi biraz dinleneyim, telefona geçeyim, sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bugün ikinci gün, yani vlogun ikinci günü özel ders aldım. Yani özel ders aldım matematikten, böyle online üzeri oluyor arkadaşlar. Go Student. Onun için Türkçe videosunu yapacaktım ama hep unuttum. Hep Türkçe kanalımda yapacaktım ama Türkçe kanalımı yani böyle bir süreliğine hani böyle bıraktığım için çekememişim. Hani burada çekiyorum King Devran'da. Hani Kral Devran'da çekecektim ama şimdi King Devran'da da çekebilirim. Yani ileride zaten Türkçe videolarımı yine orada göreceksiniz. Çünkü zorlandığım için bunu biliyorsunuz. Neyse. İşte birkaç tane yani 6 yani 17 tane 10 tane falan böyle soru çözdük. Aslında çok az çünkü süresi çok az. Yani 50 dakika. Yani keşke 2 saat alacağım diyeceğim ama yani onun da hani ders programı zaten dolu. Diğerlerini de zaten kendim yapacağım. Hani böyle ders notlarıyla falan yapacağım. Şimdi kuzenime doğru gitmek istiyorum aslında. Yani almam gereken şey matematik dosyam. Evden çalıştığım kağıtlı falan. Matematik dosyam. Matematik kitabım, okul kitabım, ders kitabım işte yani. Hani ondan sonra muhasebeyi almayacağım bugünlük. <laughs> İngilizce çok gerek yok bence. Yani gerek var da kelime öğrenmem gerek var da kelime öğrenmeyi de telefonda da resim çekip telefona da bakabilirim yani. O kadar yani büyük bir şey değil. Yani video alayım beraber yine de eski kitabım da aslında. Evet, İngilizce matematik.
Fen bilimlerini yarın yapacağım arkadaşlar. Hiç halim yok bugün. Yarınki vlogda başlayacağım, göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, önce bir kısa bir alışveriş, ondan sonra kuzenime doğru geçeceğim. Oradan bir ben kısa bir işte Migros'a uğramam lazım. Ondan sonra bir kısa kuzenime gitmek istiyorum. Onun yarın okulu tatil, benim yarın okulum var arkadaşlar. O yüzden böyle gidip sonradan böyle erken gelmem gerekiyor. O yüzden evet, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çantamı şöyle göstereyim ne aldığımı. Tam biraz dağınık. Ben yeni bir blok çıkarmam gerekti dolabımdan. Hani lazım oluyor, yani okula gidiyorum. Çünkü diğeri bitti. Gerçekten hepsi bitti. Çoğu yazılmış. Yazılamayanları da hani böyle daha bitmeyenleri de yazacağım ileride. Tek elle tutuyorum arkadaşlar. Bu kamera değil, bu telefon arkadaşlar. Henüz kamera değil. Yani şimdi ben bu çantayı alacağım şu aramaya. Dosyam, matematik dosyam burada. Yani ben şimdi bu çantayı alacağım ve kuzenime gideceğim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, vlogumu dün kapatamadım çünkü uykum gelmişti. <laughs> Şimdi bir döner aldım bir yerde, böyle abilerle konuştum. Bir tane yedim, canım çekmişti yine tekrar. Son kez ayda iki kere Allah yiyeceğim diye kendimi kısıtlamıştım. İkinci kez de oldu, tamam. İşte evet, dediğim gibi yani şimdi okuldan yani çıktım aslında saat 17'de. Yani 16'da pardon arkadaşlar. Şimdi eve doğru yürüyorum. Biraz yürüyüş yapayım dedim. <laughs> Ve evet, 4 tane ödev aldık. Bugün onları yapacağım ya hafta sonu. Çünkü bugün biraz daha matematiğe bakayım dedim. Biraz İngilizce, biraz merak sardım tekrar. Yani aman hırslandım öyle devam öğrenmek için. Onları öğreneceğim. Ve evet yani yeni bir vlog başlanmaz çünkü bir günlük ara verdim arkadaşlar. İşte bu vlogun son partiydi arkadaşlar. Evet yani abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok her gün çekeceğim. Sadece bir tek bugün çekemedim, aksadı. O yüzden bu dünün kapanışıydı arkadaşlar. Yani lütfen bu videoyu beğendiyseniz hafta sonu vlogumu lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.